Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Boşluğum vardı, hemen geldim. Dedim ki aklımızdaki kişi bizimle alakalı enerjisi nedir? Ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Ne alemde diye, ne hissediyor? Bunlara bir bakmak istedim arkadaşlar. Bu videoyu platonikler de dinleyebilir, üçlü ilişkiler de dinleyebilir. Yani e, geniş kapsamlı olarak alıyorum niyetimi. Lütfen kendiniz ilişkinize uyanı alın, uymayanı almayın arkadaşlar. Kişisel bakım isterseniz Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirim zili sesini açmayı unutmayın arkadaşlar diyorum ve tabii ki hemen <laughs> uzatmadan açılıma geçiyorum. Bakalım, tamamen size yönelik olacak. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi neymiş bir bakalım önce. Bakalım aklınızdaki kişi size karşı enerjisi neymiş? Çiçeklenen bolluk. Üçüncü çakra, kaygı ve üzüntü, hilekarlık gelmese şaşarım zaten. Bir kart daha çekelim ve komşu olasılıklar. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin enerjisine, enerjisine baktığım zaman <clears throat> eğer ki aranızda bir ayrılık, bir anlaşmazlık veyahut da bir belirsizlik varsa bunu bir şifalandırmak isteyecek. Yani yakınlaşmak isteyecek olabilir, hoşlantısını dile getirecek olabilir. Ya da zaten birçoğunuzun aklındaki kişi üçü, üçü, yani üçlü bir vaat içerisinde üç saat olur, üç gün olur ya da üç hafta içerisinde olur en geç arkadaşlar. Bir adım atmayı düşünüyor. Eğer ki e, bu dördüncü açılım olacak gerçi ama aklınızdaki kişinin eğer ki bir, biraz baş ağrısı, mide rahatsızlığı ya da bağırsakla alakalı problem varsa bununla alakalı da iyileşmeye doğru gidiyor olarak görünüyor. Sizinle alakalı çok kaygı içerisinde, sizi çok merak eden, yani bu mesafeden dolayı bayağı bir kaygı ve üzüntü duyan bir aklınızdaki kişi var. Hilekarlıkla beraber, komşu olasılıklarla beraber arkadaşlar, acaba ne yapsam da hani e, yakınlaşsam ya da nasıl bir yol izlesem de mesaj atsam ya da arasam, bunun bir takım yollarını aramaya doğru koyulmuş arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bakalım. <clears throat> Düşüncesine bakalım.
Sizinle alakalı ne düşünüyor? Hadi gelin bakalım. Oo, çok güzel kupa ikilisi. Dediğim gibi arkadaşlar, aklınızdaki kişi, yani yüzde doksanınızın aklındaki kişi sizle uzlaşmayı, sizle barışmayı, hatta e, yüzle gelmeyi bile isteyecek arkadaşlar. Hatta birçoğunuzun aklındaki kişi eğer ki size karşı sevgisini göstermiyorsa, ilgisini göstermiyorsa bunu bir göstermeye doğru gelecek size. Burada kılıç beşlisi. Size karşı haksız bir zafer kazandığının farkında. Yani size bir haksızlık yaptığını, size karşı bir adaletsizlik yaptığının da farkında arkadaşlar. İmparatoriçe. Siz onun için bir imparatoriçesiniz arkadaşlar. Dediğim gibi birçoğunuz imparatoriçe kıvamındasınız arkadaşlar. Hem aklınızdaki kişinin gözünde hem de kendi e, yani kişisel olarak artık kendinizi benimsemişsiniz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani bir imparatoriçe kıvamına gelmişsiniz. Yani kendi değerinizi anlamışsınız. Kendinize bakmaya başlamışsınız. Aklınızdaki kişi de zaten sizi gayet beğenen, her halinizde beğenen, hayran olan da bir aklınızdaki kişi var. Burada Kılıç Prensi ile dediğim gibi hızlı ve keskin bir adım atmayı da düşünüyor aklınızdaki kişi. Burada Kılıç dokuzlusuyla da uykusuz geceler geçiren, zaten bu enerjisinde de kaygı ve üzüntü geldi ya arkadaşlar. Gerçekten artık üzüntüden uyku uyuyamayan, tedirgin olan da bir aklınızdaki kişi var. Bakın Kupa Prensi. Dediğim gibi arkadaşlar, aklınızdaki kişi size doğru bir adım at, atmak istiyor. Atacak da zaten. Size doğru sevgiyle bir adım atacak. Bakalım. Kalp noktasına Katina ile bakmak istiyorum. <clears throat> Bakalım. Kalp noktasında ne hissediyor size karşı? Bu açılım tamamen aklınızdaki kişinin size karşı olan hissiyatı ve düşüncesi ve olası gelecek olacak arkadaşlar. Burada anahtar kartıyla aranızdaki anlaşmazlığı çözmek isteyecek. Aradaki problemi çözmek isteyecek. Zaten aradaki çözmek için size doğru gelmek isteyecek arkadaşlar. <clears throat> Atam deva geldi. Burada çiçekler. Dediğim gibi aklınızdaki kişi sizinle buluşmak, görüşmek, konuşmak isteyecek arkadaşlar. Size uzaktan bakmaktan bıkmış, sizi stoklamaktan bıkmış.
Bezmiş yani gizli gizli. Burada kalple beraber de gördüğünüz üzere sizi gerçekten seven, gerçekten kalbi sizin için atan, eğer ki dediğim gibi bunu göstermiyorsa gösterecek arkadaşlar artık. Çünkü duramıyor artık. Yani öyle bir enerji var ki duramıyor. Benim bir önce diyor adım atmam lazım. Ona gitmem lazım. Niye? Ahriman. Bakın kalple Ahriman yan yana geldi arkadaşlar. Sizi o kadar özlemiş ki tutkuyla, özlemle gelecek zaten. Ateşler sarmış. Zümrüt kartıyla arkadaşlar size gerçekten değer veren, artık değer, size verdiği değeri de göstermek isteyecek olarak geliyor burada arkadaşlar. Olası geleceğe bakalım. Olası geleceğe de Lenormand kartlarıyla bakalım. Lenormand kartlarının enerjisini de çok seviyorum ben bu arada. Bir ara sadece Lenormand'la da açılım yapmak istiyorum. Vay laleler. <clears throat> Laleler geldi, çiçekler geldi, kupa ikilisi geldi, çiçeklenen bolluk geldi. Yani çok yoğun bir enerjide sizle gerçekten barışmak isteyen, size yüzde gelmek isteyen, size temas etmek isteyen bir aklınıza kişi var olası gelecekte de yani yakın bir zaman içerisinde koşarak gelmeyi düşünen bir aklınıza kişi var. Burada köprü kartıyla beraber size doğru bir köprü kurmaya hazırlanan bir aklınızda kişi var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere bekliyorsunuz. Aklınıza kişiden bir adım bekliyorsunuz. Aslında siz de onunla barışmak istiyorsunuz ama adımı ondan gelmesini istiyorsunuz. Gayet de mantıklı. Evet, aklınıza kişiden bir adım gelecek arkadaşlar. Burada baykuşla beraber de artık düşüne düşüne bir şeyleri iyice kavramış. Yani sizin onu gerçekten sevdiğinizi, sizin ona gerçekten değer verdiğinizi artık bunu benimsemiş artık. Benim de diyor bir an önce adım atmam lazım. Ben ona çok haksızlık yaptım. Çok üzdüm. Bundan dolayı da bir gönlünü almam gerekiyor diyor aklınızdaki kişi. <clears throat> Burada da kader çarkıyla beraber arkadaşlar artık kadersel olarak da birçoğunuz kadersel bir bağlantınız olacak arkadaşlar. Belki bir söz, bir nişan ya da ilişkiyi ciddiyete taşımak ya da ilişkinin bir adı yoksa ilişkinin bir adını koymak. Burada haç kartıyla beraber gerçekten üzülen, gerçekten üzülüyor ya. Uykusuz geceleri var, kaygı ve üzüntüsü var. <clears throat> Olası gelecekte yine bir maske takmaya devam edecek arkadaşlar. İster istemez yine bir maske takacak. Belki de bu taktığı maskeden kaynaklı üzüntü yaşayacak. Leyleklerle beraber arkadaşlar aklınıza kişi, burada kolektifte, benim kolektifimde özellikle birçoğunuzun aklındaki kişi evli olabilir arkadaşlar.
Evlilik, yani eğer ki aranızda üçüncü bir kişi enerjisi varsa, yani aklınızdaki kişinin hayatında bir kişi varsa, bağlı ve bağımlıysa, yani hayatındaki kişiden kaynaklı size maske takacak olabilir. Yani e, hayatındaki bir şeyleri size yansıtmak istemeyecek olabilir, söylemeyecek olabilir. Bundan kaynaklı olacak. Evet. Bir de Rumi'ye soralım mı? Rumi, aklımızdaki kişi diyelim. Aklımdaki kişi. Benimle alakalı gerçekten ne düşünüyor, ne yapmak istiyor diyelim. Gerçi niyeti belli ama dinarların üçlüsü. Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bir bilgi kapısını açar. Zaten burada baykuşlarla beraber evet bir bilgeliğe gelmiş artık. Ama üçüncü kişi enerjisi çok fazla. Yani şu an beni dinleyenlerin arasında. Üçüncü kişi e, engeliniz olabilir arkadaşlar. Evli olabilir, siz harici sevgilisi olabilir, nişanlısı, sözlüsü olabilir. Kendi ilişki tipinize göre alın lütfen. Dinarların altılısı yakut sevdiklerinizin sadakasıdır. Şimdi ne kadar arada üçüncü kişi e, enerjisi olsa da arkadaşlar yine de size uzlaşmak isteyen, yine de size e, sevgisini sunmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Kılıçların dörtlüsü, ilahi bütünlükte kaybolmak doğanın ruhundadır. Artık dualara sığınmış. Yani sizle alakalı o kadar çok sıkıntı yapıyor ki. Biraz aklınızdaki kişi sizden de korkuyor arkadaşlar. Eğer ki gidersem kabul etmezse, adım atarsam reddederse. Çünkü sizi imparatoriçe olarak görüyor artık. Sizi güç, güçlü görüyor. Kendi değerinizi anlamış görüyor. O yüzden dolayı da biraz korkusu da var. Yok değil yani. Değneklerin içi olanı. Kim beni mutluluğa çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Sizden de dediğim gibi arkadaşlar adım atmak istiyor ama sizden de bir adım bekliyor olarak da görünüyor. İnşallah karşılık görürüm diyor. Burada ölüm kartıyla mezar cenneti gizleyen bir perdedir diyor arkadaşlar. Sizinle tekrardan yeni bir sayfa açmak isteyecek. Ay kartı, ay suda değil gökyüzündedir. Tabii korkuları var. Korkuları, hem sizi kaybetme korkusu var. Eğer ki dediğim gibi aranızda üçüncü kişi engeli varsa hayatındaki kişiye yakalanmak ya da <clears throat> onu kaybetme korkusu da olabilir arkadaşlar. Yoğun bir korku tabii ki de var. Yok değil. Hadi gelin bakalım son olarak aklınızdaki kişi şu an an enerjisinde karşınızda olsaymış size ne söylemek istermiş? Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Evet, sorunları var, korkuları da var. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum.
Yani geri çekildiyse de belki yakalanmamak için, belki size sıkıntı gelmemesi için de yapıyor olabilir arkadaşlar. Geride bu yüzden de duruyor olabilir. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Dediğim gibi birçoğunuzun aklınızdaki kişiyle ciddi adımlar atacaksınız arkadaşlar. Aile tanışması olabilir, söz olur, nişan olur. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi dedi. Evet, düzeltme yoluna gelecek zaten. <clears throat> Burada gördüğümüz üzere hep kupalar, hep sevgi uzatmalar. Seni çok özlüyorum. <clears throat> Dediğim gibi aklınızdaki kişi ve sizi çok özlüyor arkadaşlar. Rüyalarda görüyor. <clears throat> Özellikle tensel anlamda da çok özlemiş. Size dokunmak, size sarılmak çok istiyor. Yakın bir vade içerisinde birçoğunuz aklınızdaki kişiyle kavuşacaksınız arkadaşlar. Ee, inşallah da e, dediğimiz gibi de olur arkadaşlar. İnşallah da kavuşursunuz. Evet. Açılımım her zamanki gibi. Gerçi videonun başında söyleyemedim ama unuttum <laughs> galiba arkadaş, özür dilerim. Ee, video yani şu anki videom ve bütün videolarım sizlere şifa olması adına açıyorum arkadaşlar. İnşallah bu videomda sizlere şifa olur. Onun dışında dediğim gibi abone olmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Açılım bu kadardı. Bundan sonraki açılımı da deste seç olarak yapmak isteyeceğim. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. En çok açılım hangisi ise ağırlık ona doğru vereceğim arkadaşlar. Evet, sizleri seviyorum. Dediğim gibi kişisel bakım isterseniz Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Sizleri öpüyorum. Bu arada mesajlarınızı tek tek okuyorum. Herkese iyi geceler.